Kepez Bülten'le karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, sağlık alanında ilklere imza atan Kepez Belediyesi, hayata dokunan bir projenin daha temellerini attı.
Kepez'de her geçen gün sayıları artan Aile Sağlığı Merkezi'nin bir yenisi de Çankaya Mahallesi'ne eklendi. Açılış törenine katılan Antalya Valisi Ersin Yazıcı, Türkiye'nin sağlıkta çağ atladığını vurguladı.
Geldiğimiz gün itibariyle şükürler olsun ki sağlıkta gerçekten çağ atladık. 2023 yılında başkanım burayı açacağız inşallah.
Sağlığa her daim öncelik veren Başkan Tütüncü, Kepez'e 20'den fazla aile sağlığı merkezi açıldığını vurguladı.
Her şeyin başı sağlık. O sebepten dolayı sağlık tesislerimizi hem çeşitlendirmeye hem de ilçemizde verilen sağlık hizmetlerinin kalitesini artırmaya gayret ediyoruz. İşte bugün bir güzel aile sağlığı merkezinin yapımıyla ilgili bir adım atıyoruz.
Bölge halkının sağlık ihtiyacına önemli ölçüde katkı sağlayacak Aile Sağlık Merkezi ve 112 acil istasyonunun inşaatına başlandı. Öte yandan yapımı hız kesmeden devam eden Antalya Şehir Hastanesi'ne giden bağlantı yollarının yapımı tamamlanmak üzere.
Güvenli ve konforlu ulaşım hepimizin isteği. Kepez Belediye ekiplerinin aralıksız devam eden yol çalışmalarını getiriyoruz ekranlarınıza.
Sıcak sıcak dökülüyor, Kepez'in yolları modern görünüme kavuşuyor.
Yollarıyla, asfaltlarıyla, altyapılarıyla, okullarıyla, parklarıyla, bahçeleriyle, meydanlarıyla gelişmeler devam ediyor.
Kepez Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler bu hafta Düdenbaşı Mahallesi'nde 6200 ton asfalt dökümü gerçekleştirdi.
Çevreci projelere önem veren Kepez Belediyesi şehre değer kazandırmaya devam ediyor.
Zeytine önem veriyor, ilçenin her noktasına taşıyoruz. Çevreci projelerine aralıksız devam eden Kepez Belediyesi, şehre zeytin ağaçları kazandırmaya devam ediyor. İlk adımı Antalya Orman Çiftliği'nde başlatan Başkan Tütüncü, Kirişçiler Mahallesi'ne zeytin çiftliği kazandırmak için kolları sıvadı.
Çok şükür 1 Ocak 2023'te başlayan çalışmalarımız 200 dönümden sonra 300 dönümlük yeni bir arazinin üzerinde yeni bir zeytin çiftliği daha kurmaya karar verdik. Bununla ilgili çalışmalarımız da devam ediyor. İnşallah 2023 biterken Kepez'in 200 dönümü burada olmak üzere 500 bin metrekarelik toplamda zeytin çiftliği olacak ve yaklaşık 30 bin kadar da zeytin ağacı olacak. Bu ağaçlar yıllar yıllar içerisinde bereket olacak, zenginlik olacak.
Sevgili izleyiciler, gençlerimizin, geleceğimizin temel taşları kitaplarla atılıyor. Antalya Kütüphanesi hızla yükseliyor.
Haziran ayında temeli atıldı. Şehrin en büyük kütüphanesi hızla yükseldi. Antalya Kütüphanesi'nde sona yaklaşıldı. Çok yakında bu noktada 7'den 70'e herkes 24 saat boyunca kitap okuma imkanı bulacak. 365 gün 24 saat açık olacak olan kütüphane 1 milyon kitap kapasiteli ve aynı anda 2000 kişi ders çalışma imkanına sahip. Kepez'in her noktasında Antalyalıları kitaplarla buluşturan Başkan Tütüncü, Antalya Kütüphanesi'nin açılışına gün saymaya başlandığını belirtti.
Türkiye'nin en büyük kütüphanelerinden birini yapmış olmanın büyük bir mutluluğu içerisindeyiz. 1 milyon kitap kapasitesi, aynı anda 2000'den fazla kişinin çalışabileceği bu şahane ortam hemşehrilerimize son derece nitelikli bir ortam sunacak.
Kitapların gizemli dünyasının kapılarını şehre açan Kepez Belediyesi, Yükseliş Mahallesi'nde yapımı devam eden semt kütüphanesi de yükselmeye devam ediyor.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde afet bölgesinden şehrimize gelen kadınlarımızın yanında olmak istedik. İşte o görüntüler.
Kadın eli değen her şey güzellikleri de beraberinde getiriyor. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde afet bölgesinden şehre gelen kadınlar atölye etkinlikleriyle keyifli vakit geçirdi. Depremzedelere yönelik psikososyal destek çalışmalarına devam eden Kepez Belediyesi, Dünya Kadınlar Günü'ne özel atölye çalışması düzenledi. Depremzede kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlayan Başkan Tütüncü elleriyle karanfil dağıttı.
El ele gönül gönüle verdiğimiz farklı bir sevgi ortamını buralarda var etmeye çalışıyoruz. İnanıyoruz ki bizim buna çok ihtiyacımız var. İnşallah ekibimizle hep birlikte, hep beraber bu sürece katkı vereceğiz, destek olacağız. Psikososyal destekler çok önemli. Artık herkesin bu depremin o kasvet yüklü ikliminden, ortamından sıyrılıp çıkması gerekiyor. Bizim için de bu anlamda, bu alanda çok önemli yapılması gereken çalışmalar var. Biz onları yapmaya gayret ediyoruz.
Kadınlar seramik saksılarda teraryum çalışması yaparken çocuklar da bilim merkezinin atölye çalışmalarına katıldı.
Şu an güzel, keyifli gidiyor.
Bütün emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Memnunuz, çok güzel. Zamanımız iyi geçiyor.
Devletimizi, milletimize zeval vermiyor Allah. Bir daha göstermiyor bu günleri.
Bu haberimizle birlikte Kepez Bülten'in sonuna geldik. Yayınlarımızı ve gündemi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.